Sizlere işletmenizi büyütmek için neler yapmanız gerektiği konusunda bilgiler vermeye çalışacağım. Burada tabii bu işlemi yaparken bizim amacımız tamamen interneti kullanmak. 2020 pandemi krizi sonrasıyla insanların alışkanlıkları değişmeye başladı. Artık herkes evden alışveriş yapıyor, yemek siparişi veriyor, dizi izliyor, daha çok vakit geçiriyor. Bu alışkanlıklar neticesinde de tabii internet daha çok kullanılır hale gelmeye başladı. Türkiye'deki şirketlerin çok iyi ürünler ürettiğini, çok iyi hizmetler sağladığını fakat pazarlama konusunda sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Birçok irili ufaklı şirketle çalıştık. 8, 10 hatta daha yüksek katlara cirolarını çıkarttık. Tabii bunlar sadece biz yapmadık. Onlar da kendi ürünlerini geliştirirken, yenilikleri takip ederken birçok şey yaptılar. Ama birlikte bir ekip olup biz bunu sağladık. Bizim buradaki bunu göstermekteki asıl amacımız bu işe hiç adım atmayan şirketlerin yer alması. Çünkü zaman zaman satışçı arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde bize söyledikleri şey şu: firmalar fuarlara katılıyor biliyorsunuz. Katılan fuarlarda örnek veriyorum 1000 tane katılımcı varsa bu 1000 katılımcının abartısız %70'inin bir internet sitesi yok, bir mail adresi yok, ürünlerini gösterebileceği hiçbir şey yok. Sosyal medyada bir şey açmışlar ama diyor ki benim yeğenim açtı, yok benim oğlum açtı. Ama bakıyorsunuz içinde en son paylaştığı ürün işte 8 ay önce. Bakıyorsunuz 3 yıl önce. Yani böyle yarım yamalak işler. Hani muhteşem bir şey üretiyorsunuz. Bir tesis kuruyorsunuz. 100 kişi çalışıyor. Ama bir bakıyoruz ki internette yok. Yok yani. Hani pazar da çok büyük. Yani kimse dolduramayacak bunu. Bu yüzden böyle bir sorumluluk hissettik kendimizde. Sizler de zaten videolarımızı izledikten sonra gerçekten artık beklemekten vazgeçeceksiniz. Aksiyon alacaksınız. Bu arada bu bizim ilk videomuz. Hani böyle kusur işleyebiliriz. Tam doğru sözler, kelimeler ifade edemeyebiliriz. İşimizi nasıl yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Size de bunu göstereceğimizden emin olabilirsiniz. İşletmelerimizin en büyük problemi şu: gelenekselde kalmak. Neydir gelenekselde kalmak? İşte eski tip fuarlara katılmak, dergi, gazete, broşür, bir tanıdığa sormak. Biz soruyoruz, hep bize diyorlar ki bizim zaten müşterimiz var. Peki müşteriniz varsa neden şu an satışlarınız az o zaman diyoruz. Piyasa, dünyada birçok şirket var. Bunlara neden ulaşmıyorsunuz? Bütçemiz yok. Ya bütçeler genelde yeni araba almak ya da ev almak ya da bir yatırım yapmak, böyle elle tutulur bir şey yapmak olduğunda var. Ama kendi işini pazarlamak için hiçbir hamle yok. Bu gerçekten Akıllara durgunluk veren bir şey. Yani fuarlara ve diğer yatırımlara, diğer maliyetlere göre çok uygun. Bir defa buranın tadını alsalar bir daha emin olun bırakmayacaklar. Biliyoruz. Umarız size birazcık da olsa bu videolar etki edecektir. Bütün işletmenin amacı mevcut müşterilerini korumak, yeni pazarlara ulaşmak, yeni müşterilere ulaşmak, marka bilinirliğini arttırmak. Tabii asıl amaç da para kazanmak. Para kazanmak için de nasıl işletmenizi sağlam bir şekilde kurduysanız internetteki temel taşlarınızı da sağlam bir şekilde sistematik olarak kurmalısınız. Burada neler yapmanız gerektiğini sizlere adım adım biz anlatacağız. Umarız faydalanır ve işinizi büyütürsünüz. Yeni müşteriler kazanırsanız sonra da bize teşekkür etmeniz yeterli. Bunu kendiniz yapamayacak olan şirketler de vardır. Tabii bu herkesin kendi bulunduğu durumla alakalı. Kimisi bütçe ayırıp yapmak ister, kimisi kendisi yapmak ister. Ama şirketler şunu unutmasınlar. Yani burada amaç para kazanmak, işletmeyi büyütmek daha da. Burada bu amacı saptırmadan hani ya biz şunu yapalım, siteyi yapalım, resim çekelim, bunu yapalım diye dalmasınlar. Yani bunu yapabilecek profesyonel arkadaşlar varsa içeride barındırsınlar. Yoksa benim de sahibi olduğum ajans gibi birden çok ajans var Türkiye'de. Bunlardan hizmet alsınlar. Bir şey yapsınlar yani aksiyon alsınlar. Tek isteğimiz bu. Yani aksiyon alırsanız gerisi gelecektir.